Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle vlog çekiyoruz. Bakın kuaför setinde açmaya başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar size göstermeden yapacağım bunu. Arkadaşlar burada buraları açılıyor. Çünkü niye buranın yeri değil mi anneciğim?
İstersen bize doğru çevir.
Tamam. Böyle arkadaşlar leopar desenli. Bakın arkadaşlar burada lol bebeği var. Tacını takayım. Pişt pişt de lol bebeği arkadaşlar. LOL bebeğini alayım bırakayım. Arkadaşlar bu ne diye çok merak ediyorsunuz, size göstereyim. Böyle lol bebeğin tacını çıkartıp buraya koyuyorsunuz. Böyle saç şekillendiriyor. Arkadaşlarım bu arada bunun başkası da var. Bakın bu su yıkama şeklinde saç yıkıyor. Bunu çıkartıp bunu tıkıyoruz. Böyle bebeği oturtuyoruz. Saçlarını yıkıyoruz. Değil mi anneciğim? Makyaj masası var burada. Çekmece geçmedi. Arkadaşlar burada size göstermeyi unutmuşum. Bunun burasında da çekmecesi var. Çok kullanışlı arkadaşlar. Burada minik bir saç düzleştiricimiz. Burada da tarağımız var arkadaşlar. Arkadaşlar bunun burada her yerinde detaylarımız var. Burada da arkadaşlarım saç spreyimiz var. İçi de aynen bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki kesik yeri şimdi bakın ne yapacağım ben. Tamam bakın arkadaşlarım. Böyle şimdi arkadaşlar ben yerleştireyim, isterseniz siz de bana bakın. Arkadaşlar bak ben buna geldim. Arkadaşlar bunu istediğiniz gibi yerleştirebiliyorsunuz. Biz bunu gerçekten açılımını yaparken çok heyecanlıyız. Değil mi anneciğim? Bu ilk açılımımız değil. Çünkü daha önce açmıştık anneciğim bunu, değil mi? Ben böyle düzenliyorum.
Video çekerken kolaylık olsun diye önceden hazırladık.
Evet arkadaşlar. Kolaylık olsun diye biz bunları dağınık yerleştirdik ki böyle paketleri zaten annem çöpe attığı için yeniden şey onları alamadık. Zaten elimiz istediği çöpten de bir şey çıkmaz arkadaşlarım, değil mi yani? Yani eski püskü şeyler.
Ben bunu şimdi böyle koymak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bunu koyacak yerimiz kalmadığı için. Arkadaşlar bunun burada burasında kapısı var. Arkadaşlar bunun hep her yerinde detay. Burada detay, burada detay, burada detay, burada detay. Her yerinde detay var. Burada bile detay yani. LOL bebeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biz bunu renk değiştiriyor mu bilmiyoruz. Çünkü bazı LOL bebekler de renk değiştiriyor soğuk suya batırdığımızda. Böyle istediğiniz şekilde oynatıp yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz ve kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.